İyi insanlar merhaba. Ankara Hayata ve Kadına Saygı Festivali'nin açılış programına hoş geldiniz. Bu festivalin amaçları şunlar: Hayata ve kadına saygı duygusunu güçlendirmek, başkent, başkent Ankara'ya geleneksel, gerekli ve faydalı bir aktivite kazandırmak. Bu festivaldeki aktiviteler şunlar: Kadına saygı için konser, şimdi izleyeceğiniz konser, Hayata saygı için Sorgun Gölü dinletisi ve Beypazarı gezisi, Hayata ve Kadına Saygı konulu kitap, Kolye adlı kitap, Şerife Bacı, Şerife Bacı Kastamonu gezileridir. Bu aktivite için, bu festival için hazırladığımız iki kitaptan birisi Çocuklar için Hayata Saygı Amasra Boyama kitabı, yetişkinler için ise Hayata ve Kadına Saygı için yirmi beş Öneri adlı kitaplardır. Hayata saygı neden gereklidir? Hayata ve kadına saygı ruh sağlığımız için gereklidir. Hayata ve kadına saygı sağlıklı, iyi nesiller yetiştirmek için gereklidir. Hayata ve kadına saygı hayatı daha değerli, faydalı ve kaliteli yaşamak için gereklidir. Hayata ve kadına saygı verimli, keyifli çalışma kültürünü güçlendirmek için gereklidir. Her ilde, her ilçede insani duyguların ve davranışların güçlendirilmesi için gereklidir. Çocukların ve gençlerin geleceğe daha iyi hazırlanması için gereklidir. Hayata ve kadına saygı, insanlar ve kurumlar arasında paylaşım kültürünü geliştirmek için gereklidir. Hayata ve kadına saygı tüm ülkede ve tüm dünyada insanlığın gelişmesi için gereklidir. Aslında Hayata Saygı konulu konserin on iki bestesi var. Bu besteler A beş A, Anadolu'da beş aktivist grubuna aittir. Bu bestelerin adları şunlardır: Hayata Saygı, Kadınlar ve Kanılar, Gördesli Makbule, Ferhande Erkin, Nezahat Onbaşı, Anne, Bir Tepsi Baklava, Halime Çavuş, Şerife Bacı, Şehit Annelerine, Egemen ve Çocuk Gelin bu parçaların adları. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda şehit düşen tüm kadınların anısına bir parça çalacağız. Kurtuluş Savaşı'nda savaşan kadınlardan birkaçının adları şunlardı: Tayyar Rahmiye, Çete Emir Ayşe, Fatma Gülşen, Ayşe Çavuş, Asker Saime, Binbaşı Ayşe, Muallime Hanım, Süreyya Sülün, Gördesli Makbule, Yörük Fatma, özür dilerim Yirik Fatma, Halime Çavuş, Zeynep Mido, Nezahat Onbaşı, Şerife Bacı, Mevlübe Hanım, Kara Fatma, Yanığın Emine, Halide Edip, Domaniçli Habibe.
Ve tüm Kurtuluş Savaşı'nda savaşan kadınlar için ilk parçamız Nezahat Onbaşı. sekiz yaşında nasıldır annesiz kalmak? sekiz yaşında Çanakkale Savaşı'nda. sekiz yaşında nasıldır barut kokusu? sekiz yaşında at, at bin. sekiz yaşında babadan alınan ilk eğitim. on iki yaşında onbaşı. Sakarya, Gediz birinci İnönü, ikinci İnönü. Hep savaş, hep savaş. Nezahat onbaşı, atını yine şaha kaldır ve haykır. Ben babamın yanına ölmeye gidiyorum diyerek, ben askerlerin kalesiyim diyerek. Peki, hayata saygı için neler yapabiliriz? Neler yapabilirsin? Daha fazla sev, kendini geliştir, kötü alışkanlıklardan uzak dur. İnsanlığa faydalı işler yap. Güçlünün değil, haklının yanında ol. Daha fazla gez, daha fazla dolaş, daha fazla selamlaş. Doğayı ve mevsimleri seyret. Ucuz da olsa ara sıra hediye al. Şimdi de Gördesli Makbule için yazdığımız söz ve besteyi dinleyeceksiniz.
Bazı şeyler hızlıdır. Kara gözlü atlar hızlı. Trenler hızlıdır. Vatanseverlerin yüreği hızlıdır. Bazı şeyler hızlıdır. Kara gözlü atlar hızlıdır. Trenler hızlıdır. Vatanseverler hızlıdır. Gördesli mahkum Makbule hızla atıldı düşman üstüne. Makbule vuruldu. Alnından akan kan toprağa savruldu. Gördesli Makbule hızla atıldı düşman üstüne. Makbule vuruldu. Alnından akan kan toprağa savruldu. Gördesli Makbule, bak nasıl da hızlı geçiyor zaman. Zaman sana yenildi. Zaman seni unutturamaz. Şimdi de Kurtuluş Savaşı'nda mermi taşıyan kadınlar için bir parça. Parçamızın ismi Kadınlar ve Kanlar. Titremekte ana sırtında bir bebek. Yanağında sadece bir damla. Dinlemekte tarihin kalp atışını. Dalgalanmakta pamuk Saçları, ninniler fısıldamakta, dağlardan akıp gelen sular, ana sırtındaki bebeğe, ana sırtındaki bebeğe. Kartallar izlemekte, Kanı tekerlerinin yazdığı bu büyük destanı, bu büyük destanı. Hava ne kadar soğuk, ne kadar yorgun kol ayak, tarih bunları yazmayacak, tarih bunları yazmayacak. Kadınlar ve kanılar akıp giderken dağların arasından bulutlar selam durmakta, selam durmakta parlayarak. Rüzgarlar okşamakta suskun dağları, suskun çocukları, suskun çocukları. Bu parça aynı zamanda Küre Dağları'nda kanıların gidişini de anlatmaktaydı. İyi insanlar, peki kadına saygıyı çoğaltmak, şiddeti azaltmak için neler yapmalıyız? Haksızlığa karşı sessiz kalmak, suç ortağı olmaktır. Her insan haksızlığa karşı sessiz ve seyirci kalmadan yaşamalı. Her insan kendini geliştirmeyenden, küfürlü konuşandan, dürüst olmayanlardan uzak durmalı. Eğitim, insan haklarını, kişilik gelişimini, kadın haklarını öne çıkarmalı. Her kadın, kadın haklarını mutlaka öğrenmeli. Yine her insan kadın hakları konusunda bilinçlenmeli. Kadınlar meslek sahibi olmak ve ekonomik özgürlükleri için daha fazla çaba göstermeli. Kadınlar her türlü seçimde bağımsız karar verebilmeli. Her kadın kendi işini, kendi işini özgürce seçmeye sahip olmalı.
Tüm dürüst insanlar erkek egemen topluma karşı eşit toplum için çaba göstermeli. Kız çocuklarındaki özgüven duygusu güçlendirilmeli. Tüm kadınların ve tüm insanların eğitim düzeyi mutlaka yükseltilmeli. Siyasi partiler, sanatçılar, tüm toplum örgütleri ve tüm iyi insanlar şiddete karşı ortak tavır almalı. Kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesine izin verilmemeli. Hayatın her alanında kadın yöneticilerin sayısı çoğaltılmalı. Şimdi bu gösterinin son parçası. Parçamızın ismi İnci Taneleri. Tüm savaşan kadınların ve bu ülkeye faydalı olmuş, öne çıkmış yürekli kadınlar için. Yeryüzüne serpilmiş inci taneleri gibi mermerin üstünde isimleriniz Samsun'dan, Trabzon'dan, Ardahan'dan, Malatya'dan, Diyarbakır'dan, dağlardan, ovalardan geldiniz. Bu ülkeye şeref verdiniz. Her gece bir tren geçer Dumlupınar şehitliğinin yanından. Ruhlar rüzgarı okşar, tekerler coşar, tren coşar. Her gece bir tren geçer Dumlupınar şehitliğinin yanından. Ruhlar rüzgarı okşar, tekerler coşar, tren coşar. Tren sesi serpilirken şehitliğin üstüne bir kadın asker selam duruyor. Trenlere, tekerlere, tren sesi serpilirken şehitliğin üstüne bir kadın asker selam duruyor. Tekerlere, trenlere, köylere, şehirlere, dağlara, denizlere, tekerlere, trenlere, dağlara, denizlere.
Bir başka festival programında ve bir başka çalışmada ve bir başka konserde buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.